Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle Gökberk Demirci'den çok güzel bir haber paylaşacağız. Bugünkü videomuzda güzel haberimiz ne olduğunu sizlere sunacağız. Bunun için kanalımızı izlemeye devam edin. En son ve en yeni paylaşımlardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin hayranıysanız Gökberk Demirci'nin yeni dizisini merakla ve ilgiyle sevinerek izleyeceksiniz. Arkadaşlar, Üç Kız Kardeş dizisinde transfer olan oyuncu Gökberk Demirci yeni dizisiyle ilgili paylaşım yaptı. Arkadaşlar, iyi haber şu: Gökberk Demirci bu dizide kırk dördüncü bölümden kırk dokuzuncu bölümden itibaren diziye dahil olacak. Ve bu dizi televizyonda Kanal D'de yayımlanıyor. Dün Gökberk Demirci çekim setinden bazı fotoğraflar ve videoları sosyal medyasında paylaştı. Tüm hayranları tarafından çok sevilen, bunun dışında Gökberk'in çekim yaptıran birçok ünlüyle dizideki oyuncularla muhteşem fotolar sundu.